Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sınavsız ikinci üniversite üzerine konuşacağız. Öncelikle çok sık soruluyor, kimler girebilir, kimler giremez, O B P'miz kırılır mı, hangi üniversitelere yazabiliyoruz, aynı anda kaç bölüm yazabiliyoruz tarzında birçok soru gelmişti bana D M'den. Eğer açık öğretimden bir bölüm yazmak istiyorsanız sizin ya üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor ya da üniversite mezunu birisi olmanız gerekiyor. Yalnız şöyle bir şey var, siz ön lisans mezunuysanız lisanstan açık öğretim okuyamazsınız. Ee, onun dışında mesela siz açık öğretimde bir bölüm yazdıysanız O B P'yi bu etkilemiyor arkadaşlar. Şimdi hangi üniversiteler var derseniz İstanbul Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi var. Videonun sonlarına doğru hangi üniversitenin hangi bölümlerin, hangi üniversitede hangi bölümlerin olduğuna dair detaylı bilgi vereceğim. Aynı anda kaç farklı açık öğretimden bölüm okuyabilirsiniz bunu söyleyeceğim. Mesela örnek veriyorum, İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji okuyorsunuz. Ee, gidip İstanbul Üniversitesi'nde çocuk gelişimi okursunuz. E, Atatürk Üniversitesi'nde acil durum ve afet yönetimi, Ankara'da yönetim bilişim sistemleri, Anadolu Üniversitesi'nde de başka bir bölüm okuyabilirsiniz. Yani bu tarz, ama gidip aynı anda Atatürk Üniversitesi'nde iki bölümü yazamazsınız açık öğretim olarak. Şu soruyu da çok alıyorum. Örgün öğretimdeyim. Kaydımı sildirirsem açık öğretimdeki kaydım da silinir mi? Hayır arkadaşlar, silinmez ama başvuru esnasında sizin bir üniversiteye kayıtlı olmanız gerekiyor. Şimdi nasıl başvuru yapıyoruz? Arkadaşlar online bir şekilde başvuru oluyor. Bir ücret ödememiz oluyor. Ücretli biliyorsunuz. Yani ücretler de yaklaşık olarak ya videoda video sonuna falan bırakacağım zaten. bin T L ile iki bin T L arası dönemlik. Senede iki defa ödeme yapmanız gerekiyor. E, derslere videolu şekilde ya da ders notu şeklinde ulaşabiliyorsunuz internetten. Ayrıca sınavlara da M E B'in belirlediği okullarda giriyorsunuz. Açık öğretimden örgün öğretime de geçiş olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, onun dışında o zaman üniversiteler üzerine bilgi vereyim. Ee, şimdi mesela İstanbul Üniversitesi'nde ön lisans olarak bilgisayar programcılığı, çocuk gelişimi, e-ticaret ve pazarlama, grafik tasarımı, hukuk, büro yönetimi ve sekreterliği, ilahiyat, kültürel miras ve turizm, laborant ve veteriner sağlığı, marka iletişimi, sağlık kurumları işletmeciliği, sivil hava ulaştırma işletmeciliği yönetimi, sosyal hizmetler, dokümantasyon ve sekreterlik, yaşlı bakımı, web tasarımı ve kodlama, coğrafya, çocuk gelişimi, egzersiz ve spor bilimleri, felsefe, iktisat, insan kaynakları yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği, işletme, rekreasyon, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, e, sosyoloji tarihi, sosyoloji tarih, uluslararası ticaret ve lojistik, e, yönetim bilişim sistemleri. Bunu da Ankara Üniversitesi'ni okuyacağım. Ankara Üniversitesi'nde çok fazla seçenek yok. Ankara Üniversitesi ön lisans programları, e, bilgi yönetimi, laborant ve veteriner sağlık, spor yönetimi, web tasarımı ve kodlama. Ee, Ankara Üniversitesi lisans programları olarak ele-, e, elektronik ticaret ve yönetimi, yönetim bilişim sistemleri. Şimdi Atatürk Üniversitesi'ndeki ön lisans bölümleri okuyacağım. Acil durum ve afet yönetimi, bankacılık ve sigortacılık, bilgi yönetimi, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, çağrı merkezi hizmetleri, çocuk gelişimi, dış ticaret, em-, emlak yönetimi, fotoğrafçılık ve kameramanlık, halkla ilişkiler, İslami ilimler, iş sağlığı ve güvenliği, işletme yönetimi, laborant, e, laborant ve veteriner sağlık, lojistik, muhasebe ve vergi uygulamaları, radyo, e, radyo ve televizyon programcılığı, reklamcılık, sağlık e, kurumları işletmeciliği, e, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, sosyal hizmetler, spor yönetimi, tıbbi dokümat, e, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, turizm ve otel işletmeciliği, yeni medya ve gazetecilik, yerel yönetimler. Şimdi e, Atatürk Üniversitesi'ndeki lisans bölümlerini okuyacağım arkadaşlar. Egzersiz ve spor bilimleri, grafik sanatlar, halkla ilişkiler ve tanıtım, işletme, kamu yönetimi, reklamcılık, rekreasyon, sağlık yönetimi, sosyoloji, tarih. Yani arkadaşlar bölümler bu şekildeydi. Ayrıca aklınıza takılan bir soru olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın. İsterseniz yorumunuzu cevaplayayım, isterseniz bunun hakkında başka bir video daha çekebilirim.